Ayaz ne yaptın oğlum? Dağıttın buraları. Ayaz. Ne yaptın oğlum? Üfle şişir oğlum onu. Hadi şişir. Şişir balonu. Evet oğlum doğru. Öyle tutacağım. Oğlum patlatmışsın balonu. Ayaz patlamış oğlum balon. Ne yaptın balonu? Hmm. Hmm. Hmm.
Tamam al bak bak, korkacak bir şey yok. Al oğlum bak oyna. Bunlar güzel balonlar oğlum. Korkacak bir şey yok. Tamam mı? Bak sen de şişir bir tane. Aslında balon şişirme pompaları var oğlum. Ondan alacaktım. Almayı unuttum. Al. Al. Al oyna. Oyna bakalım. Oyna. Hadi oyna. Bak. Gördün mü oğlum? Ayaz. Bak oğlum. Bir sürü balon aldı babasına. Al şişir. Dur baba şişirsin o zaman. Korkma oğlum, bir şey yok. Tamam korkma. Bak. Al. Oyna. La oğlum korkma korkma. Tamam bu balon, bundan bir şey olmaz bak. Al bunu al. Al oyna. Al oğlum. Bak al. Tamam bak şişir bunu bak. Bak şişir bunu. Bak şimdi. Bak oğlum balon. Bak bunun gibi oluyor. Korkacak bir şey yok. Bak sen bununla oynuyorsun. Al bunu. Al. Bunu da mı istemiyorsun? Tamam oğlum yok bir şey. Bak balon. Gördün mü? Balon. Korkacak bir şey yok bak. Senin bu balonun gibi tatlı bunlar da bak. Bunlar da çok güzel balonlar. Uçtu gitti. Al. Al benim babişkom. Al onu.
Bak. Böyle yap. Bak. Al. Al. Tamam, al oyna. Al bunu. Bunlarla oyna. Al oğlum. Bunlarla oyna. Çok güzel balonlar oğlum. Sıkıntı yok.